Okullarımız Yeşil Kalsın adlı sosyal sorumluluk projemize biz Avustralya'dan bir katılım aldık. Avukat Sayın Yunus Emre Kahraman, annesi ve babası adına okulumuza fidan desteğinde bulundu. Kendisi çok uzaklarda olduğu için onu temsilen anneciği burada. Ben annesi Sayın Süheyla Kahraman'ı yanıma davet ediyorum plaketini almak üzere.
Sağ olun, ben de teşekkür ederim. İlk önce Nurşen Hanım'a, sonra bu onuru yaşattığı için oğluma çok teşekkür ederim. Tamam, gelir, gelir. Çok da sevinirim. Gelir, gelir.
Siz de gelin.
Zaten torunun ismini duymak için geldi.
Hiç gerek yok.
Geldi.
Karşıdan daha güzel seviyorum.
Ne güzel evlat yetiştirmişsiniz.
Çok teşekkür
Ben müsaadenizle elinizi öpeyim. Sağ olun.
Tebrik ediyorum.
Çekelim birlikte.
Şöyle ben size beraber vereyim.
Tamam, çok teşekkür ederim. Allah ömür versin inşallah.
Evet teyzeciğim.
Hepinize, benim torunuma da inşallah. Evlatlarıma da.
Teyzeciğim.
Bunun yanında gelinimi de oğlumu da tebrik ediyorum. Torunumu çok çok. Gelinim Nurşen.
Öyle mi?
Oğlum İbrahim.
Çok büyük bir mutluluk. Çok
Evet.
Şöyle. Evet.
Evet.
Maskemi çıkarın.
Maskelerinizi.
Fotoğraf için. Evet. Hepinize çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Şöyle bırakalım mı?
Şaban Kahraman, Mali Müşavir, Serbest Muhasebeci Mali Müşavir. Az önce Avukat Yunus Emre Kahraman'ın babası kendisi. İşleri nedeniyle aramızda yok bugün. Onun adına da plaketini almak üzere ben Sayın Arzu Turan'ı yanıma davet ediyorum. Plaketini almak üzere.
Oo, maşallah. Buyurun şöyle alayım sizi. Evet. Tebrik ediyorum. Teşekkür ediyoruz size. Çok bizim için de unutulmaz bir an oldu.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Biz de teşekkür ederiz.
Beraber çekelim. Buyurun şuraya yapın isterseniz. Gel.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Devamını bekliyoruz inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Allah kolay. Hayırlı olsun inşallah. Allah kabul etsin. Makbul etsin, kabul etsin ya Rabbi.
Kulaca Salça Başkanımız Sayın Ahmet Uğur, aramızda yoklar sanırım. Okulumuza fidan desteğinde bulunmuştu kendisi. Okulumuza destek olup da aramızda olamayan Haliç Orman Ürünleri Sayın Fatih Haliç aramızdaymış. Başkanım ben, Ali Bey, ben sizi tekrar alabilir miyim? Kendisine teşekkür belgesini sunalım.
Vay. Fatih bizim öğrencimiz İnegöl Lisesi'nden. Fotoğraf. Tebrik ediyorum. Gurur duyuyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun hocam.
Bunun devamını bekliyoruz inşallah.
İnşallah inşallah.
Hayırlı olsun.
Ben burada emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Gelen katılımcılarımıza çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık, yüreklerinize sağlık. Aramızda olamayan çevre gönüllülerimize de tekrar yeniden teşekkür ediyorum. Sana gölge olan, meyve veren, huzur veren, oksijen veren, kalem olan, defter olan, masa olan, yatak olan ağaçlar senden bir vefa bekler. O zaman doğaya vefa borcumuzu gösterelim. Hep birlikte fidanlarımızı toprakla buluşturalım. Ellerimiz toprağa değsin, yarınlarımız yeşersin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Saygıyla ve sevgiyle hepinizi selamlıyorum.
Teşekkür ediyoruz. Fidan dikim etkinliğine hepinizi davet ediyoruz. Sağ olun, var olun.